Yeni bir Brawl Stars videosundan selamlar. Bugün altı bin kupaya çıkacağız ve altı bin kupada verdiği robot karakteri deneyeceğiz. Nasıl oynadığına bakacağız. Dostlar dört kupamız eksik. Bunun için tek hesaplaşmada Jackie, sanırım bu karakterin adı Jackie'ydi. Jackie'yi kullanacağım. Güzel. Ortada üç kutu var. Sağımızda Poco var. Ondan fazla korkmuyorum açıkçası. Ama bazen beni şaşırtabiliyor, biliyor musunuz? Poco, Coco. Bak görüyor musun canımı nasıl getirdi? Ew. Hey dur dur dur. Gel sen buraya gel. Şimdi vurma sen bana. Tamam. Tamam, güzel güzel güzel. Güzel, çok iyi vuruyorsun, devam et. Şu enerjiyi alayım. Poco'nun bir çaresine bakacağız. Uzaktan uzaktan gidiyorum, arkadan arkadan. Şurada bir hadi lan çalayım. Aslında öldürürmüşüm. Hadi git sen. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şu an kaçıyorum. Kaç modu. Ee, canımın dolsun, dalacağım. Şuraya hayır, aynen aynen. Çok iyi, çok iyiydik. Arkadaş olmaya mı çalışıyorsun? Ne yapıyorsun? Ya arada kaldım. Olamaz. Olamaz, arada kaldım. Hadi be. Orada ultiyi kullanmayacaktım bak. Kötü oldu. Kaç kupa verecek? beş kupa verdi. Ve dostlar altı bin kupa olduk sonunda. Karakterimizi alıyorum ve aldık. Evet. Hayırlı uğurlu olsun.
Two thousand years later.
Karakterimizin adı Bit'miş. Bit'i, Bit'i alalım. Pire ile beraber dans ettirelim. Hihi. Evet, ben bir daha espri yapmayacağım sanırım bundan sonra. Dostlar karakterimiz nerede? Nerede bu? Aha buldum. elli güç puanımız vardı. Onu da bu kare-, yeni karakterimize kullanalım ve gücünü yükseltelim. Bitimizi ikinci seviyeye yükseltiyoruz ve artık pire oluyor. Üçüncü seviyeye de yükseltebiliyormuşuz. Hemen yükseltelim. Başka yükseltemiyoruz. Çok iyi. Çok iyi. Müthiş. Tek hesaplaşmada giriyorum. İlk oyunumuz. Ben de ilk defa oynayacağım. Aslında deneme yapmıştım deneme yerinden. İyi bir karakter. Kullanalım bakalım nasıl bir şey görelim. Bu nasıl bir sestir Allah'ım. Veren mi edeceğim? Bit misin pire misin? Aga vuruyor. Yok. Harbi harbi vuruyor bak baba. Kankam sen hayırdır lan? Bende bit var oğlum. Şş, şş, şş. Ya nereye sıkıyorsun? Ya bit. Bit bak. Beni pirelendirme. Aa burada güçleniyorduk değil mi?
Hadi lan öl artık. Dostum ölür müsün? Öl artık, öl artık. Üf. Ama olmadık ha. Enerjilerimizi topluyoruz dostlar. Şurada bir tane boşta enerji gördüm. Onu da alacağım, merak etmeyin. Ups, orada enerji topluyor. Lan benden habersiz, benden izinsiz. Hayırdır oğlum? Pok lan Poco'ya bak sen. Şşş, hayırdır oğlum, hayırdır la. İşte budur ya. İşte budur. on tane er- enerjimiz oldu dostlar. Hadi gel bakayım, gel gel. Kankam neredesin? Gel buraya gel. Gel gel. Ama basit oldu. Oğlum aynı yerde durmasana ya. Ama güzel. Harbi güzel karakter ha. Dostlar ben sevdim bunu ha. on kupamızı da aldık. Ne güzel, bununla biraz kupa da kasarız. yüz iki yüz kupa artık ne kadar kasabilirsek. Güzel. Ben sevdim karakteri. Şimdilik bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kanala destek vermek için abone olabilirsiniz. Video hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.